Bugün size bu güzel şalımın örneğini tarif edeceğim. Ben çok seviyorum. Her neyse, gelelim tarifine. Kahverengi ip alıyorsunuz. İyisinden, orta kalınlıkta. dört numara şiş ya da üç buçuk numara da olur. on ilmek düz örgü başlıyorsunuz. Burası tersi, burası da düzü. Düz örgü zaten her zaman böyle kıvrılır. Örgü örenler bunu bilir. Upuzun örüyorsunuz. Tam bir yüz gram ipi tüketmiştim ben. Sonra birçok yerde bulabileceğiniz şu kumaştan alıyorsunuz. Angora deniyor bunlara. Bu bir şal. Bayağı bildiğiniz şal düzleri var ya. Bunun üzerine, bunun üzerine şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Bakın. İki tanesinin arası bu kadar. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Ta, kaç tane olduğunu da göstereyim size. Bakın sizin için şalımı çıkartıp çimenlere serdim. Kaç tane olduğunu gösterecektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı tane böyle yuvarlak yuvarlak süsleme yapacaksınız. Bunu dikerken şalı böyle yere sereceksiniz. Dikişini de tam bu şekilde. Bakın başlangıç noktası burada. Buradan başlamıştık örgüye. Böyle arkasından azıcık boşluk. İkincisi. Sonra şurada bitmiş. Buradan üçüncüsü. Şuralarını şu şekilde içine doğru gibi yaparsanız daha güzel oluyor. Çevirelim. Dördüncüsü. Birazcık boşluk. Kaldırınca azıcık daha fazla sarkıyor. Ve sonuncusu da burada. Altıncısı. Altıncısının sonunu şuraya yerleştirmişim. Düz örgü olduğu için bakın bunlar, görüyor musunuz? Tutturun da işte güzelce nasıl tutturursanız. Düz örgü olduğu için arkası böyle ters.
Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Benim üç dört senelik şalım. Herkes çok beğeniyor. Bu arada bu kürk, şu kumaşı bulamazsanız her yerde olmayabilir. Bulamazsanız sadece örgüden, sadece haroşaya da yakışır. Yani şu örgü, bakın göstereyim. Bu örgüye de dikebilirsiniz. Bundan örün. Ucuna da o süslemeleri yapın. Buna da yakışacağını düşünüyorum ben. Şalımı giydim çünkü üşüdüm. Dediğim gibi şu kumaşı bulursanız buna dikin. Bunu bulamazsanız, bunu bulamazsanız ise sadece haroşaya da çok yakışacağını düşünüyorum. Bu arada bu normal bildiğiniz şaldı. Bildiğiniz şaldı. Ben şuradan diktim. Bakın. Dikerken de arasına böyle kadife geçirdim. Bu çok da yakıştı. Ama kadife olmadı diyelim. Kadife yok diyelim. O zaman şundan ördünüz ya. Bundan ördünüz ya. Bununla birleştirirseniz de bence çok güzel olacaktır. Siz de beğendiyseniz ben çok seviyorum bu şalımı. Yapın giyin. Burası Ankara'da Sincan'ı çıktıktan sonra Beypazarı'na giderken solda Zir Vadisi. Dağcılığa falan hevesiniz varsa yürüyüşe şu karşıdaki dağlarda yürüyebilirsiniz. Arabanın geçtiği yol yoğun bir yol. İleride sağda solda insanların bağ bahçesi var. Burayı piknik alanı olarak kullanıyordu Ankaralılar. Belediye temizlemiş. Bence belediyeden başka kim temizlesin? Bir de iyi ki şu poşetlere yirmi beş kuruş geldi. Poşetler kıymetlendi. Ortalık temizlendi. yirmi beş kuruşu çöpe atmamak için insanlar poşetleri artık çöpe atmıyorlar. Bence şu yerdeki şu anda olan bidonlara falan da getirin işte size yüz kuruş vereceğiz deseler onları da kimse atmaz. yüz kuruş yüz kuruş der. Hem değerlenmiş olur hem de sağda solda pet şişesi olmaz. Burası Zir Vadisi. Bugün ayağımda spor ayakkabı yok. Ama spor ayakkabı gibi de rahat falan değil. Alışmış ayaklarım.
Spor ayakkabıya ne oluyor ya diyor. Halbuki bu da yine olabilecek en rahat ayakkabılardan. Suyun yanına yaklaşmaya çalışıyorum. Bakalım yaklaşılacak mı ve güzel mi? Suyun yanına yaklaştık sayılmaz. En fazla bu kadar yaklaşılabiliyor. Temizlense etraf çok güzel olacak. Şu akarsuyu temizlesin belediye. Bakın. Bayağı da debisi fazla. Temizlense mis gibi Ankara'da bir suyumuz olacak. Karşıdan akan su daha güzel görünüyor bakın. Görüyor musunuz? Buradan tertemiz bir suyun aktığını düşünün. Ne kadar güzel olur. Şimdi bir de başka taraftan yaklaşmaya çalışayım suya. Belki daha derli toplu bir kenarı vardır. Buradan suyun yanına birazcık daha yaklaşabildik. Ankara Belediyesi, sesimi duy, burayı temizle. Çok güzel akarsu olur. Hatta ben buranın resmini çekip belediyeye göndereyim hemen. Keşke bunun etrafını temizleseniz diyeyim. Buralar ilkbaharda ne güzeldi. Yemyeşil. Hepsi sarardı, soldu. Nasip olursa yeniden yeşillenecek. Yeşillendiğinde yine güzelleşecek. Ne kadar güzel bir ülkemiz var. İstesek şimdi çıkar gideriz. Sıcak memleketlere, sıcak hava iklimine sahip olan yerlere, Akdeniz'e, Ege'ye yahut Karadeniz'e. Karadeniz'de yaz kış yeşil ya. Eğer sabrımız yoksa ilkbahara kadar beklemeyi, yeşile bakarız bakarız. Oh ne güzel ya deriz, geliriz sonra. Burada bir delik var, ne ki acaba? Köstebektir herhalde. Suyun sesi geliyor. Kuş sesi de geliyor.
Sanki hayvanlar su içsin diye, içsin diye koymuş gibi. Bakın buralara atmışlar. Poşetleri, buraları temizleyen olmamış. Ama bence şu kısım da öyleydi. Yani tam şurası gibiydi. Orayı temizlemişler. Ya da bütün çölü çöpü buraya mı getirdi acaba rüzgar? Bu çöl çöp olmasa ne güzel olur burası. Karşıda da bir yıkıntı ahır var. Orada demek ki hayvancılık yapmışlar. Daha öncesinde. Muhtemelen birisinin de yeridir. Oraya başka bir şey yapacaktır. Bakalım buradan suyun yanına yaklaşılıyor mu? Yeni kenti geçtikten sonra Ankara'da Zir Vadisi diye bilinen yer. Suyun akışı güzel, miktarı çok ama temiz görünmüyor. Ama istese belediye halledebilir diye düşünüyorum. Ey belediye, lütfen bu suyu temizle, etrafını da güzelleştir. Ankara'mızda güzel bir akarsu olsun. Bu kadar burada oyalanmak yeter. Şimdi başka bir yerde yürüyeyim birazcık da. Bu ağaca bakın. Salıncak kurmuşlarmış. Ne güzel. Ne güzel yaratmış Allah. Ankara'dan geldiğim taraf. İlerisinde köy falan da vardır herhalde, bilmiyorum. Bu da deminki akarsuyun olduğu yer. Hani belediyenin temizlemesini beklediğim. Zir Vadisi'nde devam. Burada çeşme vardı. Bu çeşme şu anda akmıyor. Sebebini bilmiyorum ama eskiden akıyordu. İnsanlar oradan su, tatlı su dolduruyorlardı. Arkamdan hızlı hızlı gelen bir araba var. Sağda ve solda mezarlık var. Bir köyün mü bilmiyorum. Buralarda yakında ben köy görmedim. Karşıdan araba gelse sağdaki çamura girmemiz lazım. Çünkü biz onların yolunda gidiyoruz. Ama gelmedi, iyi. Şu arkamdan hızlı hızlı gelene bir yol vereyim de gitsin.
Gitti bak. Gerçekten de adamın acelesi varmış. Yolda giderken birisinin önünü kesen, onu yavaşlatan şoförleri hiç sevmiyorum. Çünkü arkadan gelenin hastası olabilir, ağrısı olabilir, her şey olabilir. Acelesi olabilir, işi kaçıyor olabilir. Yani siz sol tarafa geçip de trafik kurallarına göre burada hız sınırı seksen, o zaman o benim arkamdan yavaş yavaş gelsin diyemezsiniz. O sizi ilgilendirmez. Acelesi varsa hızlıca gider, cezayı da öder. Size ne? Siz sağdan sağdan yavaş yavaş gitmenize bakın. Sol tarafı işgal etmeyin. Acaba şuraya beni benim girmeme izin verirler mi? İzin verirlerse bir de buraya girelim. Oo, burası çamur ya. Güzel, bakımlı yer ve su gördüm ya. Yine benim yüzüm güldü değil mi? Oo, çok güzel. Burası Ankara'da Zir Vadisi. Giriş ücretli. Ama sadece gidip çıkmak için ücret almazlar şimdi, mevsimi değil ya. Bir gelin bakın şimdi siz. Kış ya. Bir gelin bakın. Yazın da ücreti vererek gelir. Konaklarsınız, gezersiniz. Çoluk çocuğunuz için falan uygun. Gezebilirler, oynayabilirler. Geniş geniş yerleri var. Bakımlı. Doğal. Çok güzel. Ben burayı çok beğendim. Gelin Zir Vadisi'ni gezin.